İyi günler değerli izleyiciler. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Sürpriz bir gelişmeyle başlayalım. Günün en önemli gelişmesi Suriye Milli Ordusu bileşenlerinden Türkmen Müşterek Kuvvetleri isimli grup, İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs Gücü eski komutanı, kısacası çocuk katil olarak bilinen terörist Kasım Süleymani korumasını yakalamış durumda. Aslında tabii ki de operasyonun MİT tarafından yapıldığını da söylesek yeridir. MİT muhtemelen kritik bilgiyi Suriye Milli Ordusu'na vermiş durumda. Suriye Milli Ordusu Müşterek Kuvvetler Hamza Tümeni Komutanı Seyf Ebu Bekir Polat ve Sultan Süleyman Şah Tümeni Komutanı Muhammed El Casım tarafından başarılı bir operasyon yapılırken İran istihbaratına darbe indirilmiş durumda. Suriye Milli Ordusu tarafından Suriye'de çeşitli katliamlara imza atmış olan terörist Kasım Süleymani korumasının yakalandığı ve bu kişinin çeşitli itiraflarda bulunduğu ifade ediliyor. Katliamları öncelikle itiraf etmiş durumda. Şahıs Irak ve Suriye'de katliam yaptıklarını ifade ederken Esad rejimi bölgesinden geldiğini, Türkiye'ye geçmeyi planladığını belirtiyor. Suriye Milli Ordusu Müşterek Kuvvetler, kısacası Türk İstihbarat tarafından İran'a büyük bir darbe indirilmiş durumda. Bakalım bu şahıs daha sonrasında neleri itiraf edecek? Suriye'deki diğer gelişmeleri aktaralım. Suriye Milli Ordusu bileşenlerinden yine Müşterek Kuvvetler keskin nişancı eğitimine başladı. Çeşitli görüntüler paylaşılmış durumda. Bu arada Suriye Milli Ordusu bileşenlerinden Müşterek Kuvvetler Halep'in batısında kırk altıncı alay hattında rejim mevzilerini vururken son dönemde rejimin muhaliflere yönelik ağır saldırıları dikkat çekiyor. Ruslar İdlib kırsalında muhalif güçlerin yerlerini fotoğraflayıp tespit etmiş durumda. Daha sonrasında ise bu gruplara saldırılar gerçekleşiyor. Bu grupların elinde Rus kamikazeleri durduracak herhangi bir silahın olmadığını belirtelim. Dolayısıyla muhaliflere daha fazla kritik silahın sevk edilmesi gerekirken Suriye'deki gelişmeleri aktarmış olduk. Amerika'ya gidiyoruz. Adeta dalga geçer gibi bir görüntüyü görmektesiniz. Biden farklı dondurma tatlarını denerken önümüzdeki hafta Gazze'de ateşkes beklediğini söylüyor.
My national security advisor tells me that we're close. We're close. It's not done yet. And my hope is by next Monday, we'll have a ceasefire.
Okay, thank you. Okay, thank you guys so much. Thank you guys.
Sudan Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Burhan, ekonomik, siyasi ve askeri ilişkileri güçlendirmek için Libyalı Cumhurbaşkanı Muhammed El Menfi ile anlaştım açıklamasını yapıyor. Kendisi Libya'yı ziyaret etti. Sudan'ın ordu şefi Abdülfettah Burhan, on binlerce Sudanlı mülteciyi kabul ettiği için Libya'ya teşekkür ediyoruz açıklamasını yapıyor. İsrail Ekonomi Bakanı Nir Barkat, Abu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri Dış Ticaret Bakanı ile işbirliğini görüşürken, daha sonrasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin ev sahipliği yaptığı konferansın oturum arasında İsrail Sanayi Bakanı Suudi mevkidaşı ile görüşüyor.
Dün erken saatlerde iki bin yirmi dört yılı için dördüncü kez İsrail Azerbaycan'a silah satıyor. İsrail'de Ov'da patlayıcı üstüne ağır Azerbaycan askeri kargo uçağı iniş gerçekleştirdi. Geçen yıl bu tür on dokuz uçuş gerçekleşmişti. Yıllık toplamın en yüksek ikinci sayısıydı. Karabağ'daki son çatışmalardan önce ani bir artış yaşanmış durumdaydı. Dün itibariyle Azerbaycan İsrail'den yeni silahları teslim almış durumda. Bu arada İsrail yeni İ H A'sını tanıttı. İsrail Elbit Sistem daha öncesinde Azerbaycan'a sattığı Hermes'in yeni versiyonunu tanıtmış durumda. Hermes altı yüz elli adını verdiği yeni İ Ha'nın görücüye çıkarıldığını görmektesiniz. yirmi dört saate kadar havada kalabildiği, otomatik kalkış iniş E T O L sistemine sahip olduğu, kısa pistlerden otomatik olarak taksi yapma yeteneğine sahip olduğu belirtiliyor. Bu arada Şubat ayında Bakü ile Nahçıvan arasında yirmi bir uçuşa ve otuz Eylül ile on üç Aralık yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde Azerbaycan'ın İsrail, Türkiye ve Sırbistan'dan toplam otuz üç sefer yaparak silah satın aldığı da hatırlatılmış. Diğer gelişmeler, Ukrayna'daki buğday depolarının vurulması ve Polonyalı çiftçilerin buğday vagonlarını engellemesi nedeniyle tahıl fiyatlarının dünyada artacağından endişe duyuluyor. Dünyanın en zengin petrol, uranyum ve yüz elli altı değerli element rezervlerinin sahibi Kazakistan'da vatandaşlar ülkeden kaçmaya çalışıyor. Dünyanın farklı ülkelerine sığınma başvuruları artarken iki bin yirmi üç yılında iki bin Kazak vatandaşı Güney Kore'ye sığınma talebinde bulundu. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO iki bin yirmi dört tarafından Büyük Türk Dil Bilimci Kaşgarlı Mahmud'un Şah eseri ve Türk dilinin ilk sözlüğü Divan-ı Lügat-ı Türk önemli bir ödüle layık görüldü. Bu yıl Türk dilinin ilk sözlüğü Divan-ı Lügat-ı Türk yılı olarak ilan ediliyor. Birleşik Arap Emirlikleri Savunma Bakanlığı polis güçlerine uyuşturucuyla mücadele ve siber suçlar konusunda eğitim verdiğini duyurdu. Dün yirmi altı Şubat'ta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Federasyonu'nun askeri idari bölümünün değiştirilmesine ilişkin yeni bir kararname imzaladı. Yeni haritayı görmektesiniz. Özellikle Ukrayna'da işgal edilen yerlerde eklenmiş durumda. Fransa ordusu Filistin'e havadan yardım attığını duyurdu. Fransa ordusu Askeri Operasyonlar Birimi Etat Major tarafından şu açıklama yapılıyor. Gazze'ye insani yardım malzemesi bırakmak için hava operasyonu düzenledik. Ürdün gibi ortaklarımızla koordineli olarak sivil nüfusu desteklemek için çatışma bölgesinin mümkün olduğu kadar yakınına paraşütle birkaç ton yardım atıldı açıklaması yapılıyor. Smerch çok namlu roket atar için hedefi otomatik olarak vuran yeni bir roket mermisi yapıldığı haberi Rus medyasında iddia ediliyor. üç yüz milimetre dokuz M beş yüz otuz üç roket mermisinin tanıtımı yapıldı.
Almanya Başbakanı Scholz, taarruz seyir füzelerini Ukrayna'ya teslim etmeyeceğini söyledi. Bu söz konusu olamaz dedi. Scholz özellikle Ukrayna'ya bu silahların verilmesinin Almanya'yı savaşa çekeceğinden endişeleniyor değerlendirmesi yapılırken, Ukrayna'ya gidiyoruz. Rusların ele geçirdiği Avdiivka'da özellikle M bir A bir Abrams tankının vurulduğu görüntüler Rusya tarafından paylaşılırken, bir diğer haber Fransa Savunma Bakanlığı tarafından bir paylaşım yapıldı. üç hava üssünde Fransa ordusunun yirmi yedi sorti yaptığı ve kırk beş saatlik uçuş düzenlediği çok uluslu Zafer Mızrakları tatbikatından görüntüler paylaşılıyor. Suudi Arabistan'da geçen günlerde tamamlanan İngiltere, Yunanistan, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman ve Pakistan'ın katıldığı tatbikat Fransa ordusu tarafından bu şekilde görüntülenmiş durumda. Bu arada şunu söyleyelim, Mitsotakis Paris'teki uluslararası konferansta konuştu. Avrupalı NATO güçlerinin Ukrayna'ya gönderilmesi söz konusu olamaz açıklamasını yapıyor. Bunun Yunanistan için mevcut olmayan bir konu olduğunu ve mevkidaşlarımın büyük çoğunluğu da böyle düşünüyor açıklamasını yapıyor. Bir diğer haber Rusya'da bilindiği gibi dokuz Mayıs'ta Kızıl Meydan'da askeri geçit töreni düzenlenecek. Askerler Zafer Günü geçit törenine katılmak üzere hazırlıklara başlamış durumda. Moskova'ya gönderilecek olan Yarslar an itibariyle hazırlanıyor. Yars kompleksleri Kızıl Meydan'daki geçit törenlerine katılmak için bilindiği gibi Teyko'dan Moskova'ya dört yüz kilometrelik bir yolculuğa çıkacak. Aslında aylar var, neden şimdiden bunun haberi servis edilmiş, bu da ilginç. Çok tonlu Yars komplekslerini taşımak kolay değil açıklaması yapılıyor. dokuz Mayıs'ta Kızıl Meydan'da yapılacak geçit törenine hazırlanmak için iki ay harcayacaklar. Bu bir reasürans değil, konvoyun bir parçası dahil olmak üzere büyük traktörleri kontrol etmek zordur açıklaması yapılıyor. Dolayısıyla taşıma işlemi yavaş yavaş gerçekleşecek. Ivanova bölgesinden Moskova'ya kadar yirmi köprü ve geçiş dahil olmak üzere yaklaşık altmış zorlu bölümün aşılması gerekecek. Rotanın bir kısmı kamuya açık yollarda, bir kısmı da orman yollarda olacak. Dolayısıyla önemli bir haber paylaşılmış durumda. Rusya bilindiği gibi daha öncesinde özellikle sokaklarda yaşadığı kazalarla gündem olmuş bir ülke. Askeri araçlar genellikle sarhoş askerler tarafından sürülüyordu. Rusya Bayraktar T B ikileri bilindiği gibi sürekli olarak düşürdüğünü açıklıyordu. Bu konuda Rusya Federasyonu Savunma Bakanı'nın videosunu görmektesiniz. Rus Silahlı Kuvvetleri askeri Umka Çağrı kodlu asker Menpes ekibinin Bayraktar'ı nasıl imha ettiğini anlatmıştı. Rusya tarafından propaganda görüntüleri paylaşılıyor. Bayraktar'ın taşıdığı mühimmatın etkili olduğunu, hasar verebileceğini biliyordum, dolayısıyla imha ettim açıklamasını yapıyor. İlk başta onu görmedik, sadece duyduk. Kelimenin tam anlamıyla beş ila yedi dakika sonra görüldü açıklamasını yaparken İ A'yı gözlemledim, tetikçiyi düzelttim, ardından atışı yaptık açıklamasını yapıyor. Asker Bayraktar'ı görmenin zor olduğu bilgisini paylaşırken Özellikle bulutların konumu nedeniyle ve iki bin ila iki bin beş yüz metre mesafeden İ Ha'yı tespit etmenin zor olduğu, güneşin metal üzerinde hafif bir parıltı yaptığı ifade ediliyor. on dört kilometreye kadar menzilli mühimmat taşıdığı için büyük hasara yol açabilir açıklaması yapılırken, Rus medyası tarafından son günlerde Buk M üç hava savunma sistemi ve daha önceki aylarda Tor sistemine yönelik çeşitli görüntülerin paylaşıldığını da hatırlatalım. Diğer bir gelişme, Bakü ve Erivan önümüzdeki günlerde barış görüşmeleri yapacak. Azerbaycan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama geldi. Ceyhun Bayramov yaklaşık beş ayda sınırda fiili olarak tam bir sessizliğin yaşandığına dikkat çekse de geçen günlerde çatışma çıktı haberini servis etmiştik. on iki Şubat'ta Azerbaycan Devlet Sınır Servisi bir sınır muhafızının Ermeni bombardımanı sonrasında yaralandığını ifade etmiş. Ardından Azerbaycan tarafından misilleme operasyonu yapılmış ve dört Ermeni öldürülmüştü. Sınırda nasıl beş aydır bir sessizlik var? Bu da gerçekten ilginç bir açıklama olmuş durumda. Geçtiğimiz hafta taraflar sınır boyunca birbirlerinin mevzilerini bombalamakla ilgili suçlamalarda bulunsa da tabii ki de Azerbaycan'ın haklı olduğunu hatırlatalım. Yine Türkmenistan Savunma Bakanı resmi konutların subaylara devredilmesini iptal etmiş durumda. Türkmenistan'da subayların maaşının yüz elli ila iki yüz dolar arasında olduğu ve bunun ülke ortalamasının üzerinde olduğu da hatırlatılıyor. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Evet değerli izleyiciler, son haberler bu şekildeydi. Hoşça kalın.